Fatma Şahin ile Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Sayın Nabi Avcı çalıştay salonumuzu onurlandırmışlardır.
Çalıştayın hazırlanması sunan Milli Eğitim Bakanımız Sayın Nabi Avcı Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Aile her zaman söylediğimiz gibi toplumun temeli, korunacak limanımız. Nesillerin devamı için mutlaka güçlü bir şekilde korunması gereken bir kurum. Birçok kültürel ve birçok geleneğin, göreneğin çocuklar tarafından öğrenildiği aslında gerçek bir okul. Anne baba ilk öğretmen. Ve bilimsel olarak kanıtlanan bir şey var artık. Bütün dünya bunu bu şekilde söylüyor. Karakter, kimlik, kişilik aslında okul öncesinde belirginleşiyor, netleşiyor ve orada tohum, temel ne kadar sağlam atılırsa bina o kadar sağlam bir şekilde yerini buluyor. İşte o yüzden bugün milli eğitim politikası dediğimiz eğitimde faydalı insan, mutlu insan, topluma, millete ve kendine faydalı insan dediğimiz bir hedefse hedefimiz, işte her şey aileden başlıyor. Okul dediğimiz, eğitim dediğimiz şey anneden, babadan, çevreden bağımsız olamayacağını hepimiz kabul ediyor, biliyoruz. Hele şimdiki dünya düzenine baktığınız zaman ve sorunlara baktığınız zaman bilgi ve teknoloji çağındayız. Artık bizim çocukluğumuzdaki sorun anne baba ilişkilerinden bugün çok daha farklı bir dünya düzenindeyiz. Bilgi ve teknolojinin bütün nimetlerini kullanırken beraberinde ciddi bir şekilde külfetlerini de yaşamaya başladık. Ve bu da en çok toplumun kendi değerleri noktasında, toplumun ilişkiler noktasında birbirini etkilediğini görüyoruz. Aslında baktığınız zaman sınırların kalktığı, küreselleşmenin yaşandığı bir dünyada odalarda yeni sınırların oluştuğunu, her odada ayrı mekanların oluştuğunu ve yeni yeni farklı bir sorun alanıyla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Oturma odamıza dünya geliyor bugün internetle beraber. Dünyanın bütün külfeti de bir düğmeyle çocuklarımızın huzurunda. Dolayısıyla bugünün annesi babası olmak, geçmişte olmaktan çok daha zor. Çok bilinçli olacaksınız.
Çocuğun o gelecek tehlikeye karşı koruyabilmeniz için çocuk kadar bu işe vakıf olacaksınız. Nasıl beraber işbirliği yapacağınızı iyi bilmeniz gerekecek. Moral ve motivasyonunu yüksek tutmanız gerekecek. Okuldaki başarıyı sağlamanın evdeki muhabbetten, iletişimden geçtiğine inanmanız gerekecek.
Şurası bir gerçek ki çocuklarımızın okul başarısında, doğru tutum ve davranışlar edinmesinde, kişilik gelişiminde Sayın Bakanımızın da özellikle vurguladığı gibi aile kurumunun önemi çok büyük. Bugün karşı karşıya kaldığımız pek çok sosyal sorunun olduğu gibi eğitimin önemine, çocuklarla sağlıklı iletişim kurmaya, onları doğru bir şekilde desteklemeye kadar çok geniş bir yelpazede aşmamız gereken sıkıntıların önemli bir kısmı aile eğitimindeki boşluklardan kaynaklanıyor. Çocuklarımızın, öğretmenlerimizin, velilerimizin içinde olmaktan ötürü mutluluk duyacakları bir okul iklimi oluşturmak için anne baba eğitimi, aile eğitimi gibi programlara daha fazla yer vermek zorundayız. Çocuklarımızın gerekli bilgi ve beceriyle donanmış olarak hayata atılması için eğitim yöneticileri, öğretmenler, veliler olarak aramızdaki diyaloğu ve işbirliğini sürekli diri tutmalıyız. Gaziantep'in en önemli sorunlarından birinin derslik ihtiyacı olduğunu hepimiz biliyoruz. 2003-2013 yılları arasında 6053 dersin yapımı tamamlanarak toplam derslik sayısı 11.569'a ulaşmıştır. Tekli öğretime göre bir dersliğin en fazla 30 öğrenciden oluşması durumunda ilk öğretimde 2965, orta öğretimde 637 olmak üzere toplam 3602 derslik ihtiyacımız var. Bu da ülkemizdeki derslik ihtiyacının %4,8'ine karşılık geliyor. Dolayısıyla bakanlık olarak derslik sorununu artık gündemimizden çıkarmak ve eğitimde kaliteyi yükseltmek gibi çok önemli sorunlara odaklanmak üzere herkesten çok daha fazla destek ve yardım bekliyoruz.
Okullarda ve halk eğitim merkezlerinde Milli Eğitim Bakanlığı ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nca verilen aile eğitimlerinin, aile eğitim programlarının yaygınlaştırılmasına ilişkin protokol bugün diyoruz.
Öyle diyorum, biz hemen kıştan yaza geçemeyiz.
Biraz açalım lütfen arkadaşlar.
Az biraz şey yapın. Başkan görünüyor da biraz şey.
Sayın Bakanlarım, kazanan, Sanko Holding'in adını taşıyan özel Sanko okulları tarafından yaptırılan.